Elektrikli araçlar benzinli araçların önüne geçecek mi?
Yani en azından bir 10-15 yıl için çok mümkün gözükmüyor. Elektrikli araçlar dünyada yeni bir konu değil. 1835'li yıllarda ilk elektrikli araç üretilmiş. Daha sonra otomobile geçilmiş. İşte 1900'lü yıllara gelindiğinde Amerika'daki toplam üretilen otomobillerin %28'i elektrikliymiş. 1912 yılına gelindiğinde işte benzinli araçların fiyatının düşmesiyle beraber artık elektrikli otomobillere olan ilgi azalmış. Şu andaki trende baktığımız zaman elektrikli otomobillerde pazar Çin devletinde neredeyse. Çünkü bunun için üretilmesi gereken lityum kaynaklarının çoğu Çin'de. Ama buna rağmen pazar giderek büyüyor. Türkiye'de de pazar büyüyor. Kayık istasyonu şu anda benzinli ve dizel araçların önüne geçecek kadar bir satışa sahip değil. 2035 yılına geldiğimizde toplam araç parkının ancak %15'inin elektrikli araçlardan oluşması öngörülüyor. Kaldı ki bu tarihe kadar buna bir de alternatif ürünler gelecek. Mesela hidrojen gibi ki şu anda Toyota'nın ürettiği bir otomobil var ve ta elektrikli araçlara da alternatif olarak düşünülüyor. Dolayısıyla pazarda bir çeşitlenme olacak ama elektrikli araçların benzinli ve dizel karşısındaki hakimiyeti, daha sonra üstünlüğünün daha uzun yıllar olmayacağını şimdiden söyleyebiliriz.
Peki siz elektrikli araç tercih eder misiniz?
Yani şöyle, ben tabii sıkı bir otomobil kullanıcısıyım. Sık kullanıyorum ve uzun kilometreler yapıyorum. Evet, tercih edebilirim ama ikinci araç olarak tercih edebilirim. Çünkü şu anda menzille ilgili sorunlar çözülse de işte ortalama bugünlerde işte piyasada satışa sunulan elektrikli araçların menzilleri ortalama 400 ile 700 kilometre arasında. Daha uzun menzilli olanlar var. Bu şu anda şehir içi kullanımlara uygun veya işte ikinci aracınız varsa, şarjla ilgili bir sıkıntınız yoksa tercih edilebilir. Ama çok sık kullanımınız varsa, zamansal probleminiz varsa çok tercih edilecek bir otomobil türü olduğunu düşünmüyorum. Ben dediğim gibi tercih edebilirim ama belki ikinci araç ve şehir içi kullanımlara yönelik olarak. Menzil problemi çözülebilirse tercih edilebilir ama tabii şeye de bakmak lazım. Eğer çok soğuk iklimde bir yerde kullanıyorsanız, işte uzun menzil, daha sonra uzun kilometre yapıyorsanız şu anda halen benzin ve dizelin hakimiyeti söz konusu. Elektrikli ancak dediğim gibi ikinci araç olarak tercih edebilirim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz.